İmam Gazali'den bir söz nakledeceğim. Çok güzel bir söz. Hem kapatacağım. İmam buyurdu. Ne mutlu o kimseye ki öldüğü zaman günahları da beraberinde ölür. Bir kimseye ne mutlu diyor. Ne kadar bahtiyar bir adam o diyor. Öldüğü zaman günahları da beraberinde ölüyorsa, devam ede giden bir günah değilse o adama ne mutlu. Ya hocam devam ede giden günahlar nasıldır? Bir arkadaşını, mahallenden bir arkadaşını bir meyhaneye gidiyordun sen, oraya daimdin ve sen bu arkadaşını o meyhaneye alıştırdın. Ve bu adam içki içmiyordu. Artık o adam da senin gibi bir içki müptelası oldu. Sadece senin alıştırman, alıştırman sebebiyle. Şimdi sen öldün. Senin günahların yazılmaya devam eder mi etmez mi? Devam eder çünkü sen bu adamı içkiye alıştırdın. Mahallenin gençlerini sohbete alıştırmadın. Neye alıştırdın? Kumara alıştırdın. O hafta sonu oynanan futbol maçlarını doldurmak için, kupon doldurmak için gidilen yerlere alıştırdın. At yarışlarına alıştırdın. Sen öldün. Amel defterin kapanıyor mu? Kapanmıyor. Günahlar yazılmaya devam ediyor. Mahallenden kaç kişi oraya gitmeye devam ediyor? Daha beterini söyleyeyim mi? Alıştırdığın o kişilerden bir tanesi de liderlik vasfı olan bir adam çıktı. Tebliği, şeytani tebliği güzel yapıyor. At yarışına on kişiyi de alıştırdı. İddiaya on kişiyi de alıştırdı. Ne oldu? Kabak senin başına patladı. Yazılmaya devam ediyor. Bu silsile, bu zincir sonu gelinceye kadar senin amel defterine yazılmaya devam eder. İmam Gazali bundan bahsediyor. Tersini söyleyeyim. Bir adamı sohbete alıştırdın. Öldün. Yazılmaya devam ediyor. Bir adamı namaza alıştırdın. Öldün. Yazılmaya devam ediyor. Aynen sen kılmış gibi. Çünkü sen vesile oldun bu adama. Hayra sebep olan hayrı işleyen gibidir. Şerre sebep olan şerri işleyen gibidir. Benim peygamberim buyurdu. Övgüler ve selam üstüne olsun. İmam devam ediyor. Uzun azap o kimseye olsun ki kendisi ölür, günahları yüz sene, iki yüz sene veya daha fazla devam eder. O da kabrinde habire günahlarından ötürü azap çeker ve günahlar sona erinceye kadar onların hesabını verir. Şimdi kabre girdiğimiz zaman kabir azabı, mahşer azabı, mizan, bunların tamamı Müslümanların günahlarını azaltır. Ama bıraktığın insanlar senin öğrettiğin amellerle günah işlemeye devam ediyorsa günahlar azalmaz. Ve devamlı azap görmeye devam edersin. Cehenneme de girersin. Bütün mesele cehenneme girmeden cennete gitmektedir. Allah bize böylesini nasip etsin. Bakın, devam ede giden kusurlardan, günahlardan birini daha söyleyeyim mi? Bugün bizim ülkemizde oğluna Şaban ismini koyan bir tane adam yoktur. Şaban ismini duydunuz mu?
Biz din adamı olmamız hasebiyle insanlar çocuklarına isim koyacağı zaman en önce bize sorarlar. Hocam şu ismi koymam İslami açıdan makul müdür? Kızım oldu şu ismi verebilir miyim? Oğlum oldu bu ismi koyabilir miyim? Bak yirmi yıldır tebliğ ve davette bulunuyorum. yirmi yıldır bana bir tane Müslüman şunu demedi. Hocam oğluma Şaban ismini koymak istiyorum. Niye? Ne var bu Şaban'da? Şaban İslami bir isimdir. Ben size desem ki Muhammed Aleyhisselam'ın ayı hangi aydır? Şaban ayıdır. Recep kimin ayıdır? Allah'ın ayıdır. Ramazan bizim ayımızdır. Şimdi bir filmle Yeşilçam, Karaçam, ben ona Yeşilçam demeyeyim artık, Karaçam. Karaçam diye biz, bizim bir örgütümüz vardı biliyorsunuz. Hilafet yıkıldıktan hemen sonra kuruldu bu. Yabancı destekli. Ne kadar hacı hoca var, bunların tamamı sahtekar olarak lanse edildi. Ne kadar dini isimler var, kötü rollere bu isimler konuldu. İnek Şaban dendi, İnek Şaban. Millet İnek Şaban, İnek Şaban deyip güldü. Ve bu millet yetmiş seksen seneden beri belki çocuklarına Şaban ismini koymuyor. Sonra yakın dönemde bir karakter çıktı. Recep dediler. Recep İvedik, Recep İvedik. Ne kadar aşağılık, ne kadar edepsiz fiiller varsa, ne kadar İslam'a mugayir, İslam'a aykırı haller varsa bu komedi karakterinde gördük. Ama ismi neden İslami bir isim? Neden Tunç İvedik değil? Tunç İvedik. Niye böyle yapmıyorsunuz? İslami isim olduğu zaman daha akılda kalıcı oluyor. Ve artık bundan böyle bir otuz kırk sene daha Recep ismini bundan sonra göremezsiniz kardeşler. Şimdi sırada ne var? Ramazan. Yeni bir komedi, muhakkak bir yarı akıllı, yarı zekalı bir ahmak çıkacak. Bir komedi filmi yapacak. Ama filmde özellikle bu sözümü unutmayın. Karakterin, baş karakterin ismi ne olacak? Ramazan. Bu sefer de Ramazan'la alay edecekler. Bunlar neye giriyor? Bunlar öldükten sonra da amel defterlerine din ile, dine ait mukaddesatla, dine ait güzel isimlerle alay edenler olarak yazılacağı için amel defterlerine günah olarak yazılmaya devam edecek. Bu da ta kıyamete kadar böyle devam edecek. Allah Teala bu insanlara hidayet versin. Bizim Müslüman kardeşlerimize de biraz şuur versin, akıl fikir versin. Recep ismi konulur, Şaban ismi konulur. Bunlar çok muhterem mübarek isimlerdir. Hele Ramazan. Bizim Arnavutların en çok kullandığı isim nedir? Ramadan, Ramadan. Bakın Ramazan değil. Arnavutları da pasif almayın ha. Ra- zaten Ramazan nasıl geçer? Datla geçer Kur'an'da. Şehru Ramazan ellezi. Arnavutlar da Kur'an'la çok haşır neşir olduğu için Ramazan demezler, Z ile kullanmazlar. Ramazan derler.
Tamam, bizimkileri çok eleştiririm ama hak ettikleri zaman da övmek zorundayım kardeşler, kusura bakmayın. Ramazan derler, Ramazan. Bizim Arnavutların şu anda en çok kullandığı isim budur. Şu halde kardeşler, oğlumuza isim koyacağımız zaman ne yapacağız? İslami isimler bulacağız. Taş, tunç, demir, çelik, lav, boran. Böyle isim olmaz. Böyle isim olmaz. Tunç diye isim sordular bana ya. Tunç ya. Kardeşim dedim, e, latife yapmamı mı istiyorsun? Bunun hakkında bir sohbet yapmamı mı istiyorsun dedim. Hocam dedi, Tunç ne var bunda ya? <laughs> Oğlum dedim, Tunç diye isim olur mu ya? Tamam hocam, koymayız o zaman dedi. Bu kadar İslami isim var. Kur'an'da peygamberlerin isimleri geçer. Hadislerde sahabilerin isimleri geçer. Alimlerimiz var o kadar. Yüz binlerce alim var. Bunlar milyon tane kitap bırakmış ya. Bir tanesini koyuver. Ama yok. İlle böyle egzantrik isimler olacak. Etrafındaki insanlar bunlara baktığı zaman bu isimlerle çağıracaklar. Mesela Ramazan Tunç olmaz. Müslüman ailelerin bazıları ne yapıyor? Biz ilk ismi dini bir isim koyalım. Orta isim laisik bir isim olsun. Laik bir isim olsun. Etrafındaki insanlar dindarsa Ramazan'ı kullansın. Yok laik insanlarsa Tunç'u kullansın. Bora'yı kullansın diyorlar. Ne kadar demokratiksiniz ya. Ne kadar alengirli adamsınız ya. Böyle bir şey olur mu?